Казахстанская область.
Не хватает мне тебя, моя мила, милая, я болен тобой одной и не надо мне другой. Не хватает мне тебя, моя мила, милая, я влюблен в тебя одну, ты моя любимая. Я искал тебя везде, среди тысячи людей.
Oo Sera Hanım, havuza mı gireceksiniz? Ya sen buna giremezsin ki. Sen bu küçük havuza girebilirsin çünkü boyun kısa. <laughs> Küstü lan küstü.
Were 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 canet kevuka servane. Were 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 canet kevuka servane.
Ben güzel miyim?
Hayır.
Hmm, o zaman ben tatlıyım.
Hayır değilsin.
Buldum. Demek ki ben çok iyi birisiyim, değil mi?
Değilsin.
O zaman niye benim yanımdasın?
Aa!
Defol git.
Sera sen niye mutsuzsun ya? Ne oldu sana böyle?
YouTube videom izlenmemiş.
Hiç mi izlenmemiş?
Hem de kendi parmağımla montajladım.
Kıyamam lan sana. Bak kedi bile gitsen üzüldün diye ya.
Çok yorulmuştum. Bir de karda üşüyerek çekmiştim. Az izlenmiş.
Ya kıyamam sana. İzleyin şu kızın videosunu ya.
Delikanlı yaklaşmış. Ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış. Fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek meleğim. Bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden gözlerim.
Ya.
Ya niye kavga ediyorsunuz?
Ya alnına yazdırmamış adımı, gidip kolusuna yazmış.
La
Ya Semih sen de niye alnına yazdırmadın ya?
bunu bulduğuna şükret ya.
Haklıyım.
Haklısın.
Ne demek şükret?
Abi kadın millet iyilik yaranmıyor. Bak kolumu bu dövme yaptırmışım, adını yazdırmışım.
Alnına yazdır, alnına.
Al.
Were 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 canet kevuka servane. Were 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 canet kevuka servane.
Saat oldu. Aç, dondum dondum.
Özür dile, özür dile. Özür, vallahi açma. Bak lan tükürüğün kusmuğun arabama yaptın pislik. Ne yapıyorsun? Arabama kar atıyor bir de. Lan. Aa! Sera ne oldu ya? Niye üzgünsün böyle?
Ben kedi olmak istiyorum.
Kedi mi olmak istiyorsun? Çenen de uf olmuş, kıyamam ben sana.
Sen kedileri çok seviyorsun.
Evet.
Miau. Beni de seversin.
Kıskanıyor musun?
Miau.
Kıskanıyor musun?
Kedi alırsan miau miau beni de seversin.
Kıskan. Yo, kedileri seveceğim. Bana ne kıskan. Ne oluyor lan burada? Kavga mı var?
Saçımı çekme, saçımı çekme.
Kim kimi dövüyor? Ne oluyor lan?
Çekme.
Ne oluyor burada?
Güneşleniyoruz.
Güneşleniyorsunuz yatağın altına.
Güneşlendik.
Ha, yeni moda herhalde bu.
Kavga etmedik.
Barışın hadi. Barışın. Sera, Özgür neredesiniz lan yine siz?
Honey bun sugar plum, pumpy umby um.
Bir dakika, terlikler burada. Yoksa burada mısınız?
You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, buckums, you're
Siz ciddi misiniz? Lan siz bebek misiniz?
Bebek
the apple of.
Bebekler sizi.
O benim her şeyim. Sie fragen, welche Frau benim. Du bist die Einzige.
Sen ne tatlısın böyle.
Öyleyimdir.
Bazen akıllı, bazen deliyiz. Biz en çirkin, biz en güzeliz. Bazen beluş, bazen iğneliyiz. Buralarda en güzel.
Bacano. Loco, tu mujer una perra, una diabla. Mira cómo me ladra y me dice. Loco, tu mujer una